Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Evet, gündem özel devam ediyor sevgili izleyiciler. Bugün akşam saatlerinde İran'dan İsrail'e yönelik gerçekleşen saldırıyı konuşuyoruz. Aslında konuştuk ilk bölümde. Bundan sonraki süreçte bugün malum yeni yasama dönemi Meclis Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çok önemli bir konuşması vardı. Ki geçtiğimiz haftalarda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda o kürsüden de tüm dünyaya aynı net mesajları vermişti Sayın Cumhurbaşkanı. Bugün aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları üzerinden de kalan dakikamız itibariyle biraz konuşmakta fayda var dedi. Değerli isimler de, değerli e, hocalarım da aynı şekilde. Şimdi e, hemen dönelim aslında Mustafa Kemal Bey, sizinle başlayalım. E, bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı konuşma neydi bir kez daha hatırlayalım. Ee, İsrail yönetimi vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla e, hareket ediyor. Yanı başımızda sınırlar tekrar çizilmeye çalışılıyor. İsrail gözünü Türkiye'ye dikecek. Paralı Siyonizm propagandası yapan ve Türkiye tarafsız olsun diyenler, karşımızda kandan beslenen bir katil sürüsü var. Böyle bir katliam şebekesi karşısında zerre miskal vicdan taşıyan hiç kimse sessiz kalamaz dedi Sayın Cumhurbaşkanı bir kez daha çok gür bir sesle. Ee, tehlike bize yaklaşmaya mı başlıyor? Bu açıklamadan onu mu anlayalım?
Ya bunu Sayın Cumhurbaşkanı müteaddit kereler söyledi. Bugün meclisin açılışı nedeniyle değil, daha önce de bunu zaten ifade etti. İşte milli güç unsurlarının dinamik olması, bir arada olması, e, muhalefetiyle, iktidarla dış, dış meselelerde bir bütün olunmasını hep zaten ifade ediyor. Ama tabii gidişat bunu daha hassas bir noktaya getirdi. Ya ben şu kanaatte değilim. Türkiye seksen beş milyonluk NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip. İşte savunma sanayinde hava kuvvetlerini çıkarsak yüzde seksen doksan yerli, yerlilik oranına varmış önemli bir ülke. Yani İsrail o kadarına sekiz milyon nüfusuyla cesaret edemez ama ne yapar? İşte bölgede işte biraz önce söylediğim nokta oydu, Netanyahu'nun açıklamaları. Yani Suriye'nin oradan bir koridor oluşturduğunda işte Suriye'nin kuzeyinde oluşturulan yapı, İran yer yer belli bölgelerinde oluşturulan yapılar, buralara vereceği destek bizim için çok daha ciddi sorunlar haline getirebilir bunu. Yani şu anda bile işte hep söylüyoruz, binlerce tır silahların verildiği, zırhlı araçların verildiği, hava savunma sistemlerinin verildiği, mayınların verildiği, tankları imha eden füzelerin verildiği bir yapıyla karşı karşıyayız. Bir de İsrail'in farklı desteğiyle Türkiye için sınır bütünlüğü, ülke bütünlüğünü tehdit edecek bir noktaya meseleyi götürebilir. Yani bu görülüyor, devletin e, devlet aklı, devleti yönetenler e, bunları görerek değerlendirmeler yapıyor. O yönden bunları bertaraf etmek açısından İşte bu açıklamaların destekleyecek hususlar nedir? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti yirmi yıldır özellikle AK Parti'nin iktidar olduğu dönemden itibaren savunma sanayine büyük bir ehemmiyet veriyor. Yani işte e, Altay tankımızdan tutun fırtına topumuza kadar, Kaan savaş uçağına kadar burada yüzlerce sayılabilecek sistem var. İşte bunlar bunun için yapılıyor. Yani düşünebiliyor musunuz Gülden Hanım? Yarın bir gün biz İsrail'le böyle bir tabloyla muhatap olsak hangi batılı ülke bize silah verecek? Şu anda F on altının yedek parçalarını dahi bize vermiyorlar. Bırakın F otuz beşleri. Ya bize mühimmat mı verecekler? Bugün İsrail'e yetmiş metre yerin altını delip imha edecek füze sistemleri veriyorlar. E bize hiç e, NATO müttefiki olmamıza rağmen, NATO'nun güney kanadının en önemli unsuru olmamıza rağmen hiçbir şekilde bunlar verilmiyor. Parasını verdiğimiz halde verilmiyor. Onun için işte bu savunma sanayinin yerliliğinin yarın bir gün öyle bir durumda kendi lojistiğimizi kendi yerli unsurlarımızla karşılamamızın önemi buradan ortaya çıkıyor. Bugün işte neden Ukrayna'nın elinde yüz elli beşlik top mermileri kalmadı, hepsi tükendi, dünyadan toplamaya çalışıyorlar bunun için. İşte biz bunun için bu çalışmaları, bu gayretleri gösteriyoruz. Ben şunu görüyorum, biraz önce orada değerli katılımcılardan birisi ifade etti, herhalde Feramiz Bey ifade etti onu. İsrail'in gözünün Kıbrıs'ta olduğunu söyledi. Çok doğru, Kıbrıs çok stratejik öneme sahip bir ülke. Bugün şimdi baktım e, İsrail Hava Yolları'nın uçaklarının birçok Kıbrıs'taki e, havaalanlarına indi. Rum kesimi özellikle bunu dahil ediyorum. Rum kesimiyle ittifakı belli ama Rum kesimi değil, orada e, daha etkili olabileceği bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'mize göz koyabilir. Bunun hiç kimse e, dışarıda gözetmesin. Onun için bizim hep bunu burada da biz ifade ettik. Orada bir deniz üssümüzün olması, orada ciddi bir şekilde işte F on altılarımızı koyacak bir hava üssümüzün olması. Bugün SİHA'ları, İHA'ları koyduğumuz bir üssümüz var ama oranın daha e, derinlikli bir hale getirilmesi bunun için önemli. Ben de tahmin ediyorum ki bu süreçte devlet aklı bunların hepsine adım atacaktır. Cumhurbaşkanımızın ifadeleri çok önemlidir. Bunlar belli bir nokta. Çünkü Türkiye sadece Türkiye içerisinde bir çaba içerisinde değil. Kafkasya'dan tutun, Balkanlardan tutun, işte Libya'ya kadar bir süreç izliyor. Türkiye'yi Doğu Akdeniz'den tamamen tasfiye etmeye yönelik bir çalışma gayret olduğunu da görüyoruz biz. Yani Güney Kıbrıs Rum kesiminden tutun Yunanistan, belki Mısır'la görüşmelerimiz oldu. Mısır'ı ne kadar buradan koparabildik? Bunu ileriki süreç ortaya koyacak. Onu Çağrı Hocam belki daha iyi ve daha net değerlendirecektir. Ama Mısır'ın da Yunanistan'la Rum kesimiyle beraber hareket ettiğini biliyoruz belli bir noktaya kadar. E bunlar için en azından dışarıda mücadele edebilmek için İçteki dinamik unsurları, milli güç unsurlarının bir arada olması bunun için önemli. O zaman e, tabii ki Türkiye'nin e, bırakın e, müdahale edilemeyeceğini zaten ifade ettim, ona cesaret edemeyeceklerini. Ama sınırlarında dahi bu e, dile getirilen meselelere tevessül edemeyeceklerini düşünüyorum Gülden Hanım.
Peki.